Güzel bir problem sorusu devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi soruda on iki kişilik olduğunda şeker x artı seksen gram, margarin x eksi gram, Y kişi olunca da şeker beş yüz gram, margarin üç yüz grammış. Bize Y'yi sormuş. Şimdi şöyle bir orantı yapacağız. Orantı sorularında şöyle bir şey yapıyorduk. on iki kişi olunca x artı seksen gram şeker, Y kişi olunca beş yüz. Şimdi soruyu şöyle yapabiliriz. on iki kişi olunca x artı seksen gram, yani şimdi kişi sayısını azaltırsak gram sayısı azalacak. Kişi sayısı artıyorsa gram sayısı artacak. Yani doğru orantı var. O yüzden şöyle bir şey yapıyoruz. Doğru orantı olunca böyle bir şey yapıyorduk. Doğru orantı böyle olunca böyle bir şey yapıyorduk. Ama bunu yapmaya gerek yok burada. Direktman doğru orantıdan on iki bölü y eşit x artı seksen bölü beş yüz yazmamız yeterli. Diğer için de aynı şey olacağı için şöyle aşağı yazıyorum tamamen. Dur, seksen bölü beş yüz böyle olacak. Şunlar gider. Şimdi şurada içler dışlar yaparız. X'i bulmak için. üç x artı iki yüz kırk yapar. Buradan da x'imiz iki yüz yirmi çıkıyor. Ama bir de x sormamış. Bir de y'yi sormuş. <clears throat> Y'yi sorduğu için şimdi şuraya yazalım. Ha, Y'yi sorduğu için şimdi şurada yerine koyacağız. Şu eşitliği sağlayacağız. Şu eşitliği yerine koyunca on iki bölü Y eşit üç yüz bölü beş yüz. Şunlar gittiydi. beş çarpı on iki altmış. altmış eşit üç Y. Buradan da Y yirmi çıkar. Beni için teşekkürler.